Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Haftanın dördüncü günü, dördüncü endeksin açılış günü ve Borsa İstanbul hafif bir kayıpla kapattı günü sevgili dostlar. Şimdi sizlere 10.35'te yayınlanan bir ihale sonucunu bildirmek istiyorum. Önemli bir ihale sonucu. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız arkadaşlar. Eksun Gıda Tarım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin ihale süreci sonucunu sizlere bildirmek istiyorum. Buğday unu tedarik ihale sonucu arkadaşlar bu. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değilmiş. Buğday unu tedariki ihale konusu ve o baktığınız zaman 15 lottan oluşan ihalenin 12 lotu şirketimiz uhdesine kalmıştır. Toplam ihale bedelinin %77'sidir. Yani 8 milyon 937 bin 789 Amerikan doları, yani yaklaşık 9 milyon liralık bir ihale. Evet, 15 lottan oluşan diyor toplam 29.700 ton buğday unu tedariki ihalesine şirketimizce teklif verildi. 4. ayın 19 2023 tarihli açıklamamıza kamuya duyurulmuştu. İlgili ihalenin toplam 22.968 tondan oluşan 12 lotu şirketimizce kazanılmıştır. Şirketimiz uhdesinde kalan payın toplam bedeli 8 milyon 935 bin 789 Amerikan dolarıdır. Kamuoyunun bilgisine arz olunur deniliyor. Evet, 9 milyona yakın önemli bir buğday ihalesini kazanmış Eksun Gıda Tarım Sanayi Ticaret Anonim Şirketi yeni halka arz olan şirketlerden birisi bildiğiniz gibi sevgili dostlar. Evet, bu ihale sonuçları, bu iş anlaşmaları şirketlerin gelecekleri ve sürdürülebilir ekonomileri açısından oldukça önemlidir. Çünkü siz bu şirketlere bu işleri yapsınlar diye ortak oluyorsunuz. Bu yüzden takip etmeniz her zaman sizin için, yatırımlarınız için doğru bir adımdır. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Yorumlarınız, beğenileriniz bu videoların devamını sağlayacaktır. Selamlar, saygılar arkadaşlar.